Bugün gerçekten aşırı mutluyum. Çünkü Ramazan geliyor ve bin koli büyüklüğündeki üç yüz bin T L değerindeki yardım konvoyumuzu Antalya'daki yardıma muhtaç ailelerin kapılarına teker teker giderek bırakacağız. Deli mi ne ekibi olarak sıfır yedi Gençlik'ten arkadaşlarımızla birlikte birleştirdik, araçlarımızı kiraladık, kolilerimizi teker teker yükleyip yola düşeceğiz. Bugün biraz işimiz uzun ama gocunmuyoruz. Tolga Cömertoğlu'na, Manolya Cömertoğlu'na ve Nergiz Cömertoğlu'na çok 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 teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı ve yardımın teşvik edilmesi amacıyla buradan beni takip eden diğer iş adamları, durumu iyi olan aileler, abilerim, kardeşlerim, ablalarıma da yardımlara özenmeleri için sesleniyorum. Böyle bunu paylaşayım dedim, daha ne olsun. Yiğitcan'la beraber yolculuğumuz başladı. Kamyonetimizin arkası kolilerle dolu. Kapı kapı gezip yardımları dağıtacağız.